Merhaba arkadaşlar. Bugün İzmir Alsancak'tayız. İzmir'in en iyi konser alanında. Bugün yine yarışmamıza başlıyoruz. 3 soru soracağım sana. Eğer bilirsen 200 TL, devamında da yurt dışı iPhone 16 kazanacaksın. Hazır mısın?
Hazırım.
İlk sorum geliyor.
Gelsin.
Hangi takımlısın?
Galatasaray.
O zaman çok ters köşe oldu. Çünkü Trabzonspor'un bir futbolcusunu soracağım sana.
Sor bakalım.
Zamanında Medipol Başakşehir'de de oynamış. Asist kralı olmuş. Sonradan Trabzonspor'a transfer olmuş. Futbolcumuz kimdir?
Edin Visca.
Evet, doğru cevap Edin Visca olacaktı. İlk soruyu geçtin. Çok rahat geçtin.
Ya direkt aklıma zaten sormadan geldi. Çünkü Başakşehir'de şu an güzel bir sezon geçiriyor. Trabzon'da gitti şu an. Bakalım. Edin Visca sevdiğimiz bir oyuncu.
Şimdi İngiltere Premier Lig'e geliyorum. Bu sezonun hatta bir ay, bir hafta falan oldu herhalde. Çok güncel bir soru soracağım. Şu an kendisi transfer oldu Napoli'ye. Belçika milli takımında oynuyor aynı zamanda. Bu futbolcumuz kim?
Aklıma bir oyuncu var. Lukaku mu?
Yeni transfer oldu. Belçika milli takımında oynuyor. Napoli'ye daha yeni transfer oldu. Bir hafta önce.
Bir hafta önce Napoli'den nereden transfer olmuştu?
İngiltere Premier Lig takımından transfer oldu.
Tamam, Napoli'ye.
Napoli'ye transfer oldu. Belçika milli takımında oynuyor.
Belçika, bir saniye. Kevin De Bruyne değil, değil mi?
Evet. Doğru cevap Kevin De Bruyne. İlk önce Lukaku dedin ama.
Aklıma geldi çünkü Kevin De Bruyne duydum. Napoli haberlerini duydum ama gittiğini hiç duymadım.
Şimdi çok kişi bana videoda diyecek ki biz önceden iki tane cevapladık. İlk cevapta bizi eledin. Ama şimdi burada biraz arkadaş heyecanlı olduğu için ona bir ikinci şansı verdik.
Aklıma geldi. Ama Kevin De Bruyne haberlerini duydum. Transfer olduğunu duymadım şahsen. Orada
Şimdi bunun için linç yemeyeceğim. Bir dahaki soruda direkt bilemedin eğlenecek. Bu heyecanla verdik. O yüzden bana demeyin yani başka yerde başka zamanda bizi gördüğünüzde ilk soruda bizi eledin. Üçüncü soruya geliyorum, baraj sorusuna.
Tamam.
Galatasaray ile Fenerbahçe arasında oynanan Ziraat Türkiye Kupası bir sezon. Topu son dakikalarda çizgiden çıkaran oyuncumuzun ismi nedir?
Hemen cevaplayayım. Davinson Sanchez.
Evet, doğru cevap Davinson Sanchez'di. 3'te 3 yaptı.
Galatasaray ipten aldı.
Evet, Galatasaray'ı Evet, Galatasaray ipten aldı.
İpten aldı.
Bu arada ben Fenerbahçeliyim. Şimdi soruyorum, o kısma geldim. 200 TL mi yoksa devam edip yurt dışı iPhone 16 mı?
200 TL'den bitirelim, 200 TL'den.
Evet, arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Arkadaşımız 3'te 3 yaparak 200 TL'yi kazandı. Kendisini tebrik ediyoruz. Buradan da yok vermiyor, yok videoyu alınca cebine koyuyor, telefonu parayı vermiyor diyenlere.
Yok, şahsen parayı teslim aldım. Bana verilen para da bir daha geri gitmez. Yani öyle bir imkan yok. Güvenebilirsiniz.
Görüşmek üzere.